Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünlük size odamı göstereceğim. Şimdilik şurada babamın kurduğu bir yatak var. Daha yeni aldık. Gördüğünüz gibi şurada da göstereyim. Şöyle çilek odam. Görmüş olduğunuz gibi. Diğeri de şöyle göstereyim. Şurada. Burada da anahtar var. Şöyle. Bu da çilek odam arkadaşlar. Göstereyim. <coughs> Şöyle göstereyim. Güzel. Değil mi? Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Burada da çekmece yapmıştı babam. Nasıl olmuş? Daha yeni. Burada da odamı yapmış böyle. Dolabım. Dolabım burada yeni aldı. Şurada eşyalarım var arkadaşlar. Göstereyim. Burada formalarım var. Burada üstlerim var. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da. Burada askerim var. Şöyle asker. Burada da bir tane bir önlüğüm var. Bu da benim sünnet olduğum önlük. Bu da Beşiktaş önlüğü. Arkadaşlar bu da şey. Bir tane bir önlük. Bu da okul okul şeyim.
Bu tarafa gel oğlum.
Bu da sünnet. Bu da Atatürk. Bu da gösterim şeyim. İkisi de Atatürk arkadaşlar. Arkadaşlar odamı beğendiyseniz yorum ve like ve şey bekliyorum. Abone bekliyorum. Arkada perde var. Babam onu çıkaracak arkadaşlar. Ee, şurayı da göstereyim arkadaşlar. Hatta evimi de göstereceğim. Şöyle bir dolabım var. Burada önlüğüm var. Burada çoraplarım var. Görmüş olduğunuz gibi. Burası boş. Yani şurası benim şeylerim, eşyalarım. Şu da arkadaşlar. Şimdilik sizinle bir şey yapalım mı? Araba. <laughs> Bunu sürekli. Ama nasıl süreceğiz? Sadece şakalıktan yapacağız. Şimdilik arkadaşlar beni görüyorsunuz. Şöyle çevireyim. Ve başlayacağız. Birazdan kapalı şu an. Açtık.
Geldi biz yere geldik arkadaşlar. Aracı kapatayım şöyle. Kapattık. Anahtarı da şöyle göstereyim. Buyur. Şöyle gördüğünüz gibi anahtar paslanmış. Babamla bir yere gideceğiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok paslanmış, ben söyleyeyim. Geri takalım hemen. Dur lan, ters olmuş. Takıl. Tamam, takıldı. Tamam, çalışıyor. Buradaki odam çok güzel değil mi? Kaç puan veriyorsunuz yorumlara yazın. Şimdilik sıra içeri sıra sırası geldi. Arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada yastıkta yani koltuk takımları var. Şurada da masa var, kumandalar. Burada da telefon tahtası, anne anne terliği. Arkadaşlar babam bunu eskiden kırk bin liraya almıştı, Philips. Nasıl bir televizyon? Beğendiyseniz yorumlara yazın. Kaç puan? Burada da benim kupam var. Okuldaki günüm görmüş olduğunuz gibi kaldırdım. Bu da annem, babamla ben, ablamla abimin küçüklük hali. Bu da benim şeylerim. Şuradaki bileti ben e, almıştım ama gitmedim. yirmi bir Eylül. Burada da ördek yaptık, sanat. Burada benim oyuncaklarım. Sanat. Oyuncak, sanat. Bu da sanat. Şunu bir bilenler bir okusun. Ben, ben size bir örnek okuyayım. Dur yolcu. Bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrinin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yer bir vatan kalbinin attığı yerdir. Beğendiyseniz bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Burada da abimle ablam var. Resim yapmışlar. Burada da çantam var. Şurada da tahta. Şunu bir şöyle yapayım arkadaşlar. Göstereyim size. Bakın şu ses. Şu ses. Şu ses. Bu da tahta. Arkadaşlar size çok önemli. Buradaki direksiyonu görürsünüz değil mi? Oyuncak direksiyon. Resmen bir tane bir bilgisayarda oynadığınız gibi. Bu da gaz pedalı. Bu da benim cüzdanım. Futbol kartlarım, eşyalarım, koltuğum falan filan bir şey. Arkadaşlar. Şimdilik mutfağı göstereceğim size. Mutfak.
Bomboş. Bomboşluk bir şey. <coughs> Biraz hasta olmuş olabilirim. Burada masamız var. Burada kumandamız var. Şurada televizyonumuz var. Şu kumandası. Burada da benim bebekliğim. <laughs> Bebekliğimdeki yaptığım şey. Bu da abimle ablam. Bu da ben. Ben, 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 ben. Burada da Ayetel Kürsi. Arkadaşlar burada da baba bir el salla. Bu da babam. Arkadaşlar devam için istiyorsanız like atıp abone olun ve yorumlara yazın, bir de paylaşın. Görüşürüz. Bay bay.